أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي يسر ولا تعسر ربي تام بالخير. فقهي من الجماعات bizlere akraba nimetini veren ve bizi Ramazan'a kavuşturan Allah Teala'ya hamdolsun. Yine bize her yönden örnek olan Allah Resulüne sonsuz salatu selam olsun. Değerli cemaat, düşünsenize. Almanya'da yaşıyoruz ama akrabamız yok diye. Ne kadar kötü bir durum olurdu değil mi? Dertleneceksiniz ama Derdinizi dökeceğiniz bir abiniz yok. Ağlayacaksınız ama kucaklayacağınız ananız yok. Düşeceksiniz ama kaldıracak amca oğlunuz yok. Aziz kardeşlerim, akrab akrabalarımızın olmasının kıymetini bilelim. Birbirimizi arayıp soralım. Birbirimize karşı saygılı olalım. Aramızda bir sıkıntı varsa bunu kendi aramızda halledelim. Lütfen akrabalarımızın kusurlarını paylaşmayalım. Ne diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Her kim bir Müslüman kardeşinin ayıp ve kusurlarını kimsenin görmediği ve görmesini istemediği şeylerini örterse Allah Teala da kıyamet gününde onun ayıplarını örter. Her kim Müslüman kardeşinin meydana çıkmasını istemediği bir şeyini ortaya çıkarır ve dile getirirse Allah da onun ayıplarını kimsenin bilmesini istemediği hallerini meydana çıkarır. Bu suretle kendi evi içinde de olsa onu rezil eder. Müslüman kardeşlerinin ayıplarını örten bir ölüyü diriltmiş gibidir. Allah Teala ayet-i kerimede akrabalık bağlarının koparmaktan sakınmamızı istiyor. بسم الله الرحمن الرحيم يا اي يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا صدق الله العظيم اي انسان sizi bir tek nefisten yaratan ve ondan da eşini yaratan, ikisinden birçok erkek ve kadın meydana getirip yayan Rabbinize karşı gelmekten sakının. Kendisi adına birbirinizden direkte bulunduğunuz, kendisi adına birbirinizden direkte bulunduğunuz Allah'a karşı gelmekten ve akrabalık bağlarını koparmaktan sakının. Şüphesiz Allah üzerinizde bir gözetleyicidir. Bir diğer ayet-i kerimede ise akrabalık bağlarını koparanları kuparan, ee, şu şekilde tarif ediyor. فَهَلْ عَسَيْتُمْ اِنْ تَوَلَّيْتُمْ اَنْ تُقْسِدُوا اَنْ تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ وَتُقَطِّعُوا اَرْحَامَكُمْ اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ لَعَنَهُمُ اللّٰهُ فَأَصَمَّهُمْ وَأَعْمَا أَبْصَارَهُمْ Demek yüz çevirdiğinizde yeryüzünde bozgunculuk çıkaracak ve akrabalık bağlarını koparacaksınız, öyle mi? İşte bunlar Allah'ın lanetleyip kulaklarını sağır, gözlerini kör ettiği kimselerdir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise akrabalık hakkında şöyle buyurmuştur. وَمَنْ كَانَ يُؤْمِنُ بِاللّٰهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ فَلْيَصِلْ رَحِيمَةً Allah'a ve ahiret gününe iman eden sıra-i rahimde bulunsun. Yine başka bir hadis-i Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve ki Men serrahu lehu fi ev fi Kim rızkının Allah tarafından genişletilmesini ecelinin uzatılmasını isterse sıra-i rahim yapsın. En kısa zamanda اجاكلاشما ديله الله ايمان اتول السلام عليكم ورحمه الله وبركاته